Günaydın canlarım, günaydın güzellerim. Hepinize iyi bir hafta diliyorum. Ayın 3'ü Cuma'ya rastlıyor. Enflasyonun açıklanacağı gün. Merak etmeyin, çok güzel bir enflasyon oranı açıklanacaktır. Talep edilen enflasyon oranı tespit edilmiştir. TÜİK'teki arkadaşlar gerekli çalışmaları yapmaktadırlar. O konuda sıkıntınız olmasın. Yani siz gerçekleşen enflasyonla ilgilenmeyin. Size ne ondan? Siz TÜİK'imizin, devletimizin, hükümetimizin açıklayacağı enflasyon rakamları ile ilgilenin. Değil mi canlarım? Mizah falan yapmıyorum ya. Ya bu hale geldi memleket. Memleket bu hale düşürüldü. İktidar partilerinin sözcüleri öyle laflar ediyorlar ki insanın aklı hafsalası almıyor ya. 2 tane domates alın diyen var içlerinde ya. Elazığ milletvekiliymiş. Evet. Benzin kuyruklarını pahalılıktan değil, otomobil çokluğundan olduğunu söyleyen var. Trafik neden sıkışıyormuş? Otomobil çokmuş. 20 yıldır memleketi ben yönetmiyorum ki yol yapsaydınız. Deyin ki otomobil çokluğundan. O zaman yol yapmadan bu kadar otomobili niye sattınız? Niye ürettirdiniz? Utanmadınız mı? Demek lazım ama. Canlarım neyse, bu sabah eğlenceli bir video yayınlayacağım. Kısacık ama çok eğlenceli. Lütfen önce bir videoyu <laughs> izleyelim. Ay sonra bana kızmak yok. Bunun neresi eğlenceli falan demeyin, çok eğlenceli. Nedenini de açıklarız. Hadi bakalım, buyurun önce videomuzu izleyelim.
Saygıdeğer misafirlerimiz, saygıdeğer misafirlerimiz, rica ediyoruz. Rica ediyoruz. Hiç yakışıyor mu sizlere? Hiç yakışıyor mu insanlara? Çok değerli misafirlerimiz.
Ya yakışıyor mu hiç? Yakışıyor mu MHP'lilere? Birbirlerini dövüyorlar. Neden? Dövecek kimse kalmadı ortalıkta. O nedenle birbirlerini dövüyorlar.
Ve bunlar ülkücü kardeşler. Canlarım, anlatmak istediğimi bu görüntülerden daha iyi belki de hiçbir şey anlatamaz. Ben binlerce sayfa kitap yazsam, binlerce, on binlerce, yüz binlerce dakika konuşsam. Neden? Nedeni çok basit. Eğer bu arkadaşların kafalarının herhangi bir yerinde bu devleti daha güzel yönetmek, bu insanların huzurunu, refahını, mutluluğunu, barışını sağlamak olsa bu kardeşler birbirlerini yerler mi? Kardeşler birbirlerini ne zaman yerler ailelerde bile? Paylaşım dara girdiğinde. Hepsi benim olsun. Hayır benim olsun. Yahu işte bu. Bunların siyaset yapmak amaçları memlekete, millete hizmet değil. Benim olsun. Yağmayı ben kapayım. Yağmadan bütün payı ben alayım. Yağma ne? Devlet. Yağma Hasan'ın böreği. Böyle. Ya canlarım, öbür tarafta muhalefet partisi ve muhalefet partileri baktığınız zaman gerçekten çok iyi iş yapıyorlarmış gibi görünüyorlar. Ama yaptıkları işe baktığınızda, net olarak incelemek istediğinizde, öğrenmek istediğinizde bakıyorsunuz ki herkes Türkiye benim olsun, hazine benim olsun. Neden? Ya adam hayatında doğru dürüst para kazanamamış, servet edinememiş çünkü. Devleti ele geçirince ne olacak? Ülkenin en zengin olacak. Öyle ya, devlet yahu yılda 700 milyar dolar gayri safi milli gelir üreten bir organizasyon. Özel sektör bile onun olacak. Sandıktan çıktı ya. Yahu anlatamıyorum. Gelişmiş ülkelerde demokrasi insanlığın hizmeti için vardır. Adalet, eşitlik, özgürlük, kardeşlik, bağımsız yargı, hukukun üstünlüğü, temel ilkeleri, bunlar gelişmiş ülkelerde gelişmiş insanlar için çok değerli şeylerdir. Az gelişmiş ülkelerde bunların hiçbir anlamı yoktur. Hiçbir anlamı yoktur. Fakir, fukara, dar gelirli ekmek peşinde koşar. Sadece ekmek. Siyaset esnafı ise devlet benim olsun, devleti ben yağmalayayım. Onlar da onun peşinde koşarlar. Bu kadar basit. Peki neden az gelişmişlik çemberini yırtamıyoruz? Kızacaksınız pek çoğunuz biliyorum ama bugünkü anlatımıyla İslam dini yüzünden. Hristiyanlar da Museviler de kendi kendilerinin reformlarını yaptılar. Biz de buna Mustafa Kemal kalkıştı, yaptı da yapabildi de ama 1950'den sonra bozuldu. Yeniden döndük Osmanlı dönemine, daha eskilere, çok eskilere. Bugün ondan bile eskilerdeyiz. Artık bugün din insanların sömürülmesi için sadece araç olarak kullanılmıyor.
Bugün din insanları ezmek için de bir araç olarak kullanılıyor. Ama insan dedikleriniz hepsi için değil elbette tabii ki. Çoğu koyunlaştığı için ve ben onlara koyunlaştığınız dediğim için yargılanıyorum ya. İşte bu ülkede insanlarımızın bu geneline iktidarı tespit edenlerinize, iktidarı tayin edenlerine koyun dediğimiz onları akıllı olmaya, soruşturmaya, hesaplaşmaya davet ettiğimizde eğer destek görüyor ise, mesela ben sizlerden destek görüyorum tamam, ama devlet beni baskılıyor. Medya sağcısı solcusu üstüme geliyor. Sadece sağcı değil, solcusu da üstüme geliyor. Muhalefette olanı da üstüme geliyor. Neden? Çünkü istiyorlar ki ben ya sadece iktidardan yana olayım ya sadece muhalefete sürekli yağ çekeyim. Olmaz böyle şey. Olmaz böyle şey canlarım. Özgürlük, kardeşlik, hukuk, adalet benim için, bizler için çok değerli. Tamam ama bizler için değerli. Bizler tuzu kurularız. Fakir, fukara, yoksul. Onlar ekmek derdinde. Ekmek peşinde koşuyorlar. İktidar partisi ne yapıyor? Olmadığı halde, halk sefil olduğu halde yetişemediği yerlerde önlerine kader diye bir kurum atıyor. Kaderiniz bu diyor. Bu dünyada bu acıyı, bu çileyi çekeceksiniz diyor. Ama diyor ahirette siz cennete giderken bugün diyor, bugünkü dünyada sefa sürenler cehennemde yanacaklar. Öyle diyor ve öbürleri de salaklar da aldanıyorlar, inanıyorlar bunlara. O salaklar, o koyunlar bunlara inanıyor ama olan kime oluyor? Bizim gibi aslında üst yapı isteyen, karnı çok rahat doyan, hatta pek çoğu Avrupa gelişmiş ülkeler ayarında yaşayan ama özgürlüklerinden yoksun insanlar oluyor. Adalet arayan insanlar oluyor. Modernite arayan insanlar oluyor. Baskı görmeden yaşamak isteyen insanlar oluyor. Yani diyeceksiniz ki, diyebilirsiniz ya dede sen kendini düşünüyorsun. Ya ben kendimi düşünmezsem başkalarını düşünmemin ne anlamı var? Düşünür müyüm daha doğrusu? Tabii ki düşünmem. Elbette öncelikle de kendimi düşüneceğim. Elbette ailemi düşüneceğim. Ama ben ailemi düşünürken bu arada bunun temelini kurabilmek için fakir fukaranın, dar gelirlinin refah içinde değilse bile şimdilik en azından acısız, düşünce, kuşkusuz, endişesiz, tasasız ve karnı tok, sırtı pek olarak yaşamasının da sağlanmasını isteyeceğim. Tabii ki isteyeceğim.
Canlarım, ben komünist değilim. Ben eşitliğe inanmıyorum. Bunu 1000 kere söyledim. Eşitlik olamaz. Eşitlik doğada yok. Evrende yok eşitlik. Yıldızlar bile birbirine eşit değil. Yaratan hiçbir şeyi eşit yaratabilecek güce sahip değilmiş demek ki. Ama günümüz dünyasında en az eşitsizlik diye bir kavram var. Bu kavram 21. yüzyılı anlatan kavramdır. 21. yüzyılda insanlar eğer savaşmadan birbirleriyle kardeşçe yaşayabileceklerse bunu yapabilmelerinin en temel, en temel unsuru en az eşitsizliktir. AKP iktidarı bu en az eşitsizliği vermedi, veremedi. Bakın, orta direk diye bir direk, bir sınıf vardı Türkiye'de, bir gelir grubu vardı. Ne oldu onlar? Onlar bitti. Yok oldular. En zenginler, en zenginlerin altında az bir grup, yani zenginler, orta direk değil zenginler, çünkü orta direğin çok üstünde yaşayanlar ve sürünenler. Böyle bir devlet, böyle bir millet, böyle bir toplum olabiliyor mu? Olamıyor. Ama muhalefet partileri bunları göreceklerine başka şeylerin peşinde koşuyorlar. Bu muhalefet partilerini eleştirdiğim için de bana kızanlarınız var. Ne yapabilirim? Bakın hadi pazar günü miting var değil mi? Yok, cumartesi günü ayın 4'ünde Mersin'de miting var. İyi Parti nerede? Ay nerede İyi Parti? Ama İyi Parti, AKP şimdi milletin devletin bekası diye bir miting düzenleseydi koşa koşa giderdi. Değil mi canlarım? Peki CHP'nin yaptığı miting niçin? O devletin milletin bekası için değil mi? Değil. O demokrasinin bekası için. Demokrasi istemek bu insanları bilhassa koyun seçmenleri hiç ilgilendirmiyor. Onların demokrasiyle, hukukla falan işleri yok onların. Onlar zaten kendi hukuklarını kendi aralarında görüyorlar, hallediyorlar. Ne demokrasisi, ne özgürlüğü. Onlara ya vatan, millet, cennet, cehennem diye bazı kurumlar ortaya atacaksınız. Ya da sen hiç merak etme, yattığın yerde ben senin karnını doyuracağım diyeceksiniz. Sonra da demokrasi, demokrasi çok güzel. Hadi hep beraber gelin özgürlük için yürüyelim. Yürüyelim tabii yürüyelim ama bizim için bir değer o. Koyunlar için değil ki. Canlarım, sabah sabah hoş olmadı biliyorum ama ne yapabilirim? Yani insanlara, Türk halkına bir şok daha yaşatmak gerekiyor. Bu insanların, yani hepsi değil tabii ki ama çok önemli bir bölümü bu şoku yaşamadığı sürece Bunlar ne kendileri rahat edecekler ne bize rahat ettirecekler. İşte böyle sürünüp gideceğiz. Korkum o. Ama buna rağmen 21. yüzyılın teknolojik gelişmeleri, iktisadi gelişmeleri, üretimle ilgili gelişmeleri ve insani gelişmeleri beni öylesine umutlandırıyor ki Türkiye mecburen 21. yüzyılın yeni dünya düzenine, çok kızanlar olacak olsun, yeni dünya düzenine uyum sağlayacak kadar kaliteli insanlardan oluşacak. Başka çaresi yok. Hepinizi sevgiyle öpüyorum. Hoşça kalın canlarım. Hoşça kalın güzellerim.